Selamünaleyküm ustalarım. Kanalıma hoş geldiniz. Videonun başlığından başlığından belli belli yani derede altın arama muhabbetine, sohbetine girmek istiyorum. Şimdi ilk önce birçok söylenti var. Ee, benim neden çıkmadığımı, yok işte e, <clears throat> soğuktan değil farklı nedenlerinden dolayı, birçok çeşit nedenlerinden dolayı ben derede altın aramayla çıkmıyorum. Öyle bir söylentiler dönüyor ortada. Halbuki böyle bir şey yok dostlarım. Artık eskisi gibi e, derede altın aramaya günlük çıkamıyorum. Bir esnaflığa başladım. Birçok kişi bilgi sahip. İlerleyen zamanlarda benim kendi düşüncem buranın adresini e, sizlerle paylaşıp benimle özellikle yan yana veya göz göze veya işte e, buraya ziyaret etmek isteyenler için zaten e, var böyle bir muhabbeti istiyorlar. İlerleyen zamanlarda onun buranın adresi paylaşarak e, tekrar şey yapacağım. Sizlerle gelmek isteyenlere misafirliğim olabilir burada. Oturup muhabbet ederiz, çay ikram ederim, yemeğimi de ısmarlarım. E, şimdi derede altın arama aslında e, neden eskisi gibi çıkamıyoruz? Şimdi dostlarım e, gerçekten bakın samimi söylüyorum, artık eskisi gibi değil. E, her şey eskisi gibi değil. Günlük zamlanıyor bütün fiyatlar. Mesela buranın e, esnaflık kolay zannetmiştim. Halbuki kolay değil, zor bir iş. Günlük barkod değiştiriyoruz neredeyse. Yani günlük fiyat değiştiriyoruz. Onun haricinde derede altın aramaya e, şimdi şöyle bir mesela örnek atıyorum, size kısaca izah etmek istiyorum. Neden sürekli artık şey yapamıyorum, çıkamıyorum. <coughs> Anca tespit edilen bir alanla artık çıkmayı tercih ediyorum. Şimdi benim normal şartlarda sizin kameranın arkası görmediğiniz şeyler var. Bir, yeni keşfedilen bir alan veya yeni keşfedilen bir dere. Ben bu dereye ilk önce bir giderim. O dereye ben gittiğim zaman baştan aşağıya kadar bir tarama yaparım. Yani örnek atıyorum, arayabileceğim bir alanlar veya işte şüphelendiğim alanları tespit ederek. Tamam, işte bu buradan alınabilir, şuradan alınabilir, buradan alınabilir. Kısacasını yani. Bu birinci gidişim. Eğer zamanım kalırsa tabii ki panlama yaparım. Zamanım kalmazsa panlama yapmıyorum. Şimdi geri gidiyorum. Ondan sonra bir iki gün sonra tekrar aynı yere gidiyorum. Panlama olayını başlıyorum. Örnek atıyorum. Birinci yer neresi? Şu kayanın altında mesela. İkinci yer işte bu toprakların arasında çıkabilir. Veya yığma taşların arasında çıkabilir. Vesaire. Bir sürü mesela yer tespit ettikten sonra teker teker tespit ettiğim yerlere panlama yapıyorum. Panlama yaptığım zaman örnek atıyorum. Zaten o ikinci gidişim oldu dereye. O ikinci gidişim ben bulmam lazım. Tespit etmem lazım ki üçüncü gelişimden savak çalışmasını, çalışmasını yapmak istiyorum çünkü. Birinci işte şüphelendiğim yerden çıkmadı, ikinci çıkmadı, üçüncü çıkmadı. Böyle gider gider en son bir çıkıyor mesela. Örnek atıyorum. İşte şu kayanın altında bir parça altın aldık. Sağ, solundan alıyorum, sağından alıyorum, biraz daha uzaktan alıyorum, işte yakından alıyorum. Böyle alanını tespit ediyorum. Ondan sonra tespit ettikten sonra o da zaten bir üç saat dört saat rahat sürüyor. Alan tespit ettikten sonra. Ondan sonra yoruluyorum, geri geliyorum. Üçüncü gidişim gidiyorum.
Altın çıkan yerden savak çalışmasını yaparak tespit ettiğim alan veya işte artık nasip kısmetimiz neyse artık orada çıkacak altın kaç paraysa veya işte kaç gramsa veya kaç parça çıkabilirse o güzel bir çalışma yaparak o da zaten sizlerle beraber paylaşıyorum. O zaman üçüncü gidişim. E, tamam güzel hoş anlatıyorsun Mehmet, niye gitmiyorsun? Şimdi diyeceksin ki. Gaz olmuş on iki lira dostlarım. Yani şimdi belki e, gülenler var kameranın arkasında. Gerçekten artık yani eskiden üç lirayken dört lirayken ben günlük giderdim. E, şimdi on iki lira olunca ister istemez dostlarım gideceğim yer altın çıkması lazım ki eğer çıkmazsa, bakın çıkmazsa cebinden yiyorsun. E, cebimizden yedik. Bu kış boyunca keşfedilen alanları, en son keşfettiğimiz alan çok güzel bir alan gerçekten. Ama alan maalesef ki benim şu anda bulunduğum yer en az iki buçuk saat uzaklıkta. Yakın bir yer yok. O iki buçuk saat git gel yapıyorsun. Hava şartları bu kışın mübarek geçti. Beşinci aya kadar geldik. Neredeyse daha montu çıkartamadım ben. Bilmiyorum sizin yerleriniz orada nasılsa. Nasıl sizin orada hava durumunuz. Ama bizim burada hala kış geçerli. Bak dışarıda şimdi göstereyim size. Bulutlu yağmur bekleniyor. E, su soğuk. Artık ne bileyim yani bu sene mi çok soğuk geçti? Biz, biz mi dayanamadık bu sene anlayamadık. Yani ekipçe gidiyoruz keşfe. E, bu size saydığım yol parası, sadece saydığım yol parası artı bunun yemeğini içmesi zaten bir e, üç yüz elli dört yüz elli civarında bir para gidiyor. Onu açıkça söyleyeyim. E, bu beş yüz milyonu ben abi gideceğim yerinden çıkartmam lazım. E, eskisi gibi değil. Eskiden gidiyorduk abi. Yani e, üç lirayken dört lirayken elli liraya atıp neredeyse deponun yarısını fulliyorduk yetmiş beş liraya. E, şimdi abi depoyu D dört yüz elli milyondan fulleniyor benim kendi aracım. Yani dört yüz elli değilse bile üç yüz seksen falan dört yüz lira. Yani e, onun için e, o da depoyu fullediğin zaman zaten git gel yaptığın zaman zaten bitiyor. <clears throat> Onun için hiç mi video çekmeyeceğiz? Değil. Video çekeceğiz. Tekrar yolumuzu devam edeceğiz. Havalar biraz daha ısınmasını bekliyorum. O en son çektiğim alan, oraya güzel bir gidip çalışmasını yapacağım. Sadece havanın biraz ısınmasını bekliyorum. Ee, ama eskisi gibi günlük gidemiyorum ve çok fazla kişi yapmayınca ne oluyor abi? E, artık gidemiyorum, çıkamıyorum. Yani tasarruf devrindeyiz gerçekten bakın. Yani Allah herkese yardımcı olsun. Bilmiyorum bu yaptığım konuşma hoş bir şey mi olacak mı değil mi ama benim e, sizlerle paylaşmak zorundayım. Çünkü çoğu kişi benimle iletişime geçip niye video çekmediğimi veya niye artık eskisi gibi çıkmadığımı söyleniyor. E, ondan kendi şu anda çalıştığım iş yerinden, e, kendi iş yerim çok şükür. E, hem buradan yani şimdi diyeceksiniz ki abi niye e, kendi iş yerini açmışsın, durumun iyi olması lazım. Emin olun şu anda hiç kimsenin durumu iyi değil. Bakın gerçekten.
E, bilmiyorum yani artık e, nasıl diyeyim size, buranın durumu anlatayım şu anda ben. Onu da anlatmak istiyorum. Şu aldığımız bir tane bisküvitin markası önemli değil. Örnek atıyorum, bu bisküviti şu anda bana gelişi üç lira, satışım dört lira. Örnek veriyorum ben size. Size anlayabilmeniz için. bir lira kazanamıyorum ben bisküvitten. Neyse. üç lira bana gelişi var. Bana satış fiyatı dört lira. on tane aldın. Tamam mı? on tane aldın. on tane bitti. dört liradan sattığın malın. bir liradan para kazanmış oluyorsun. Adamı arıyorsun. Aynı üründen tekrar istiyorsun. Mehmet sana diyor ki sana geliş fiyatı dört buçuk. O elli kuruşun cebinden karşılıyorsun. Yani karşılıyor. Cebin karşılıyor. Ondan sonra satışa devam ediyorsun. beş lirayı satıyorsun. Karın da azalıyor. O beş lirayı yine ürün bittiğinde tekrar alıyorsun. Adam yine sana diyor ki beş buçuk sana gelişi var Mehmet. Yani ben e, daha önce böyle bir şey ben görmedim. E, özellikle bizim kendi şansımıza e, diyebilirim. Yani e, böyle olmasının sebebi kendimizi, kendi şansımız diyebilirim. Ha çok şükür. Yine Allah'ıma şükür. Buna rağmen Allah'a şükür. Ama sadece derede altın arama artık konusunda e, yol parası artık dokunuyor dostlarım. Yani masraflar gerçekten çoğalınca. E zaten ben her gittiğimde bir gram bulamıyorum ki. Gram olmuş dokuz yüz elli. Tamam çok iyi. dokuz yüz elli iyi de abi ben dokuz yüz elliyi kazanabilmem için en az dört beş kere gitmem lazım o yere ki o bir gramı alabileyim. Yani dokuz yüz elli milyon gram altını ben alabilmem için oraya dört kere git, gitmem lazım. Ve eğer ekibi varsa o dokuz yüz elli milyona hiçbir şey kalmıyor. Ve çoğu yere gittiğimizde o dokuz yüz elliyi kazanamıyoruz abi. Bir gramı çıkartamıyoruz şahsen. Yeri değiştirin diyeceksiniz. İlerleyen zamanlarda dedim ben size Manisa e, niyetimiz var. Manisa e, gitmeyi düşünüyoruz. Allah izin verirse. Yani bu e, yazın Allah izin verirse eğer bir terslik olmazsa gitme niyetim var Manisa'ya. Şey pardon Manisa diyorum, Amasra'ya, Amasra'ya. Pardon çok pardon. Amasra'ya. Amasra'da bizim kendi çal, e, tanıdığımız bir abimiz var. Yani attığı resimlere göre gerçekten çok yapıcı bir e, dereye sahip ora. Derenin ismini bilmiyorum. Ama oraya <clears throat> bir gitme niyetim var. Orada çünkü gerçekten şu anda çok yoğun bir şekilde bizim bu abimizi çıkartıyor. E, hatta biz ona dedik ki hani işte malzemen yoksa işte savakıydı işte panın yoksa biz gönderelim dedik. Yok abi dedi, çok şükür bizde her şey var dedi. E, misafirliğe davet ediyor. Yani gideceğiz. Orada misafirliğe gideceğiz. Kırmayacağız. Hem yeri bakacağız. Hem sizlerle paylaşmak istiyorum. Ama şu anda yeni bulduğumuz e, altın tuzakları o iki tanesi. E, ben aç, e, şöyle diyeyim ben sana. Ben e, çok böyle net bir şekilde sağa sola çekmedim. Çekmiş olsaydım bileceksiniz ki dağın tepesi bir yer.
Yani orada kolay kolay kimse şey yapamıyor, çıkamıyor, göremiyor. E, biz bu dereden çünkü e, az da olsa, ufak da olsa altınları çıkarttık orada. O aynı derede en son çektiğim videoda. O derede e, güzel bir çalışma yapılacağını e, inanıyorum ve orada altın, o özellikle iki tane tuzak altının daha çok altın vereceğini diye düşünüyorum. E, ben bunları neden şu anda söylüyorum? E, çünkü böyle hoş bir şey değil. İki video, iki, iki haftadır video atmıyorum. Merak edenler var. E, beni sevenler için de e, merak ediyorlar. E, ben özellikle bu süreçte, bu zor süreç sadece bana değil, herkese geçerli. Allah herkese yardımcı olsun. Ne diyeyim, başka diyecek bir şeyim yok. Ee, bir dahaki videoya görüşmek üzere. İnşallah bir dahaki video o yere gidip o iki tane altın tuzağı boşaltıp ondan sonra güzel bir çalışma yapacağımıza inanıyorum. Bir dahaki videoya görüşmek üzere. Abone de olmayı unutma güzel insan. Hoşça kalın.